Merhaba ve evet, bugünkü derinlemesine analizimize hoş geldiniz. Bugün merceğimizi biraz daha içeriye, kendi hücrelerimize çeviriyoruz. Yaşlanma dediğimiz o e, karmaşık sürece bambaşka bir pencereden bakacağız birlikte.
Evet, oldukça heyecan verici bir konu.
Kesinlikle. Önümüzdeki kaynaklar Prolin, hücresel onarım ve yaşlanma karşıtı etkileri başlığını taşıyor. Bayağı iddialı bir başlık aslında.
Hı hı, öyle.
Peki buradaki görevimiz ne? Yani prolin adındaki bu amino asidin tam olarak ne olduğunu, vücudumuzda böyle sessiz sedasız ne gibi işler çevirdiğini ve e, en önemlisi de hücresel sağlığımızla yaşlanma arasındaki o potansiyel bağlantıyı çözmek istiyoruz.
Aynen öyle.
Yaş almak belki kaçınılmaz gibi, değil mi? Ama peki ya hücrelerinizin bu süreci nasıl karşıladığı konusunda biraz daha fazla söz sahibi olabileceğinizi söylesek size? İşte şimdi prolinin bu büyük resimdeki yerine daha yakından bakma zamanı geldi.
Kesinlikle. Yaşlanma deyince e, genelde ilk akla gelen belki çizgilerimiz, biraz enerji düşüklüğü falan oluyor. Ama asıl olay, yani asıl hikaye çok daha derinde. O trilyonlarca hücremizin içinde yaşanıyor aslında.
Evet, yüzeyin altı.
Aynen. Zamanla hücrelerimizin o mükemmel işleyen mekanizmaları hani biraz teklemeye başlıyor, fonksiyonlarını yitiriyorlar ve belki de en kritiği kendilerini onarma kapasiteleri giderek azalıyor. İşte bu noktada
Yani o kendi kendini tamir etme e, yeteneği zayıflıyor.
Evet, evet, tam olarak o. İşte bu noktada hücrelerimizin minyatür enerji santralleri diyebileceğimiz mitokondriler sahneye çıkıyor. Onlar sadece bize enerji sağlamakla kalmıyor, pek çok hayati hücresel süreci de yönetiyorlar aslında.
Enerji merkezleri yani.
Hı hı, hı hı. Ancak yıllar geçtikçe bu santraller de yıpranıyor, hasar görüyor, enerji üretimleri düşüyor ve maalesef e, serbest radikal dediğimiz hücrelere zarar veren moleküllerin üretimini artırıyorlar.
Aha, o kötü adamlar.
Aynen. Bu da domino taşı gibi çeşitli fonksiyon bozukluklarına kapı aralıyor. Yani yaşlanmayı aslında bir tür hücresel denge bozukluğu olarak düşünebiliriz. Ve bu dengenin kilit taşı da mitokondriler.
Bu hücresel denge bozukluğu ifadesi çok iyi oturdu aslında. Sanki hücrelerimizin içindeki terazi zamanla bir tarafa doğru kayıyor gibi. Peki e, bu hassas dengeyi yeniden kurmaya yardımcı olabilecek, belki de gözden kaçırdığımız bir oyuncu olabilir mi?
Olabilir tabii.
İşte kaynaklarımız tam da bu noktada oldukça ilgi çekici bir adaya işaret ediyor. Prolin. Teknik olarak bir amino asit, yani proteinlerin yapı taşlarından biri.
Evet, temel yapı taşlarından.
Aha, kaynaklara göre prolin sıradan bir yapı taşı olmaktan çok daha fazlası olabilir. Özellikle kaslarımız ve gözlerimiz gibi hani sürekli yüksek enerjiye ihtiyaç duyan dokularda bayağı faal olduğu belirtiliyor.
Hı hı, enerji ihtiyacı yüksek yerlerde.
Hatta o kadar ki gözümüzün retinasındaki bazı özel hücreler için glikozdan, yani bildiğimiz şekerden bile daha verimli bir enerji kaynağı olabileceği söyleniyor. Bu durum insanı düşündürüyor. Acaba prolin sadece basit bir tuğla değil de hücre motorunun kritik bir parçası mı?
Bu çok yerinde bir soru ve kaynaklar da tam olarak bu potansiyeli araştırıyor aslında. Görünen o ki prolin sadece enerji sağlamakla kalmıyor, yani sadece yakıt vermekle kalmıyor, aynı zamanda enerji üretim sisteminin kendisini de iyileştirebiliyor.
Aa, bu ilginç. Yani sadece yakıt değil, mekanizmanın kendisi.
Evet, aynen öyle. Kaynaklar, prolinin mitokondrilerin fonksiyonlarını desteklediğini, onları daha verimli çalışır hale getirdiğini vurguluyor. Ayrıca oksidatif stres dediğimiz, yani o bahsettiğimiz serbest radikallerin hücrelerde yarattığı yıpranma ve hasarla mücadelede de rol oynayabileceğini gösteriyor.
Hmm. Oksidatif stresle savaşması da cabası yani.
Evet, belki de en çarpıcı olanı, özellikle yaşlanmış, yorgun düşmüş hücrelerde enerji üretimini tekrar canlandırma potansiyeli taşıması. Yani prolin sanki bitmek üzere olan bir araca sadece benzin doldurmuyor, belki de motorun kendisini tamir etmeye yardımcı oluyor gibi.
Motoru revize ediyor adeta.
Aynen, motorun daha temiz ve verimli çalışmasını sağlıyor.
Hı. Enerji üretimini canlandırmak harika ama yaşlanan hücrelerin tek sorunu bu değil anladığım kadarıyla. Kaynaklar bir başka önemli probleme daha dikkat çekiyor. Hasar görmüş, artık işe yaramayan, hatta hücreye yük olan mitokondrilerin zamanla hücre içinde birikmesi.
Evet, bu da ciddi bir sorun.
Normalde sağlıklı hücrelerin müthiş bir geri dönüşüm sistemi var, değil mi? Mitofaji deniyor buna. Bu sistem eskiyen veya hasar gören mitokondrileri tıpkı bir temizlik ekibi gibi topluyor ve parçalıyor. Şöyle düşünün, hücrenin içindeki eski, dumanı tüten, çevreyi kirleten arabaları hurdalığa gönderen bir sistem.
Güzel benzetme.
Ancak yaşlandıkça bu temizlik ekibi de yavaşlıyor, işini eskisi kadar iyi yapamıyor. İşte burası gerçekten ilginçleşiyor.
Kesinlikle ilginçleşiyor çünkü kaynaklar prolinin tam da bu yavaşlayan temizlik ekibini, yani mitofaji sürecini tekrar harekete geçirebileceğini öne sürüyor.
Oo, temizlik ekibini canlandırıyor yani.
Aynen. Bunu nasıl yaptığına dair de ipuçları var. Pink bir Parkin yolu adı verilen özel bir hücresel sinyal mekanizmasını aktive ederek. Bu yolu hasarlı mitokondrilerin üzerine artık işe yaramaz, imha edilmeli etiketi yapıştıran bir sistem gibi düşünebilirsiniz.
Etiketleme sistemi gibi.
Evet, Prolin bu etiketleme ve imha sürecini hızlandırıyor.
Bu neden bu kadar önemli? Çünkü bu sadece hücre içindeki çöpü temizlemek anlamına gelmiyor. Hasarlı olanlar ortadan kalkınca yeni, sağlıklı ve tam kapasite çalışacak mitokondrilerin üretilmesi ve gelişmesi için de yer açılmış oluyor.
Yani hem temizlik hem de yenilenme için alan açıyor.
Tam olarak öyle. Prolin bir nevi hücresel yenilenme ve kalite kontrol mekanizmasını destekliyor. Sadece temizlik yapmıyor, aynı zamanda yenilenmeye de olanak tanıyor.
Hoş geliyor gerçekten. Peki bunlar laboratuvar ortamında gözlemlenebilen somut etkiler mi? Kaynaklarda bu konuda öne çıkan bir çalışma var mı?
Evet, var ve sonuçları oldukça
Dikkat çekici. Kaynaklar özellikle yaşlanmış mezenkimal kök hücreler, M S C'ler üzerinde yapılan bir çalışmaya odaklanıyor.
Bu M S C'ler vücudumuzda kemik, kıkırdak, yağ gibi farklı dokulara dönüşebilen bir nevi usta onarım hücreleri.
Hmm, usta onarım hücreleri. Güzel tanım.
Evet, yaşlandıkça bu hücrelerin de fonksiyonları bozuluyor maalesef. İşte bu çalışmada yaşlanmış M S C'lere on dört gün boyunca belirli bir konsantrasyonda dört milimolar prolin verilmiş. Sonuçlar gerçekten e, umut verici.
Usta onarım hücreleri tanımı çok iyi oldu. Ne kadar önemli olduklarını anlamamıza yardımcı oluyor. Peki bu on dört günlük prolin tedavisinin somut sonuçları ne olmuş? Merak ettim şimdi.
Sonuçlar birkaç ana başlıkta toplanabilir. Birincisi mitokondriyal membran potansiyeli dediğimiz bir şey var. Bu mitokondrinin enerji üretme kapasitesinin kritik bir göstergesi. Yaşlanmış hücrelerde bu potansiyel düşüyor. Yani enerji santrallerinin pili zayıflıyor diyebiliriz.
Pili bitiyor yani.
Aynen. Prolin tedavisiyle bu potansiyelin tekrar restore edildiği, yani pilin adeta yeniden şarj olduğu görülmüş. İkincisi, mitokondrinin enerji üretim zincirinde görev alan kilit proteinlerin seviyelerinde belirgin bir artış saptanmış.
Yani motorun önemli parçaları yenilenmiş gibi.
Hmm, evet, aynen öyle. Üçüncüsü ise genel olarak mitokondriyal sağlığın iyileştiği gözlemlenmiş. Bu bulgular bize şunu söylüyor. Prolin sadece geçici bir metabolik canlanma sağlamıyor, hücresel düzeyde daha köklü, daha kalıcı bir yenilenme süreci başlatma potansiyeline sahip olabilir.
Bu çok önemli. Yani sadece bir anlık enerji patlaması değil.
Değil, evet. Bu yaşlanmış hücrelerin sadece daha iyi görünmesini değil, aynı zamanda işlevlerini de geri kazanmaları açısından çok önemli olabilir.
Hücrelerin pilini şarj etmek, motor parçalarını yenilemek. Harika benzetmeler gerçekten. Ama anladığım kadarıyla prolinin marifetleri sadece mitokondrilerle sınırlı değil. Kaynaklarda başka faydalı etkilerinden de bahsediliyor sanırım, değil mi?
Hı hı.
Evet evet, tablo daha da genişliyor aslında. Mitokondri sağlığı ve enerji üretimi merkezi bir rol oynasa da prolinin başka olumlu etkileri de rapor edilmiş. Örneğin hücrelerde serbest radikal birikimini azalttığı ve dolayısıyla oksidatif stresi dengelediği belirtiliyor.
Yine o stres meselesi.
Aynen, bu hücrelerin genel yıpranmasını azaltmak anlamına geliyor. Ayrıca hücresel inflamasyonu yani iltihaplanmayı baskıladığına dair bulgular var ki kronik inflamasyonun yaşlanma sürecinde önemli bir faktör olduğunu biliyoruz.
Evet, o sinsi düşman.
Kesinlikle. Bunun yanı sıra hücrelerde üre gibi atık ürünlerin birikimini düşürdüğü ve P elli üç, P yirmi bir gibi hani hücre yaşlanmasını tetikleyen bazı alarm sistemlerini sakinleştirdiği ifade ediliyor.
Alarmı susturuyor yani.
Hı hı. Bir nevi evet. Hatta gamma iki H X ve S A beta gal gibi hücrelerin ne kadar yaşlandığını gösteren spesifik aşınma ve yıpranma işaretlerinin de azaldığı gözlemlenmiş. Bayağı kapsamlı etkiler bunlar.
Yani prolin sadece hücrelerin daha uzun süre genç kalmasına yardımcı olmakla kalmıyor, aynı zamanda onların daha genç gibi davranmasını, daha sağlıklı fonksiyon görmesini de sağlıyor gibi bir durum var ortada. Bu davranış değişikliği çok önemli olsa gerek.
Kesinlikle çok önemli bir ayrım bu. Çünkü hücrenin takvim yaşından ziyade biyolojik yaşı ve fonksiyonel kapasitesi asıl önemli olan. Ve işin daha da heyecan verici kısmı bu etkilerin sadece moleküler düzeyde kalmaması.
Nasıl yani?
Hı hı. Aynı N E C çalışmasında, yani o usta onarım hücreleri çalışmasında prolin tedavisinin bu yaşlanmış hücrelerin fonksiyonel yeteneklerini de geri kazandırdığı gösterilmiş. Örneğin bu hücrelerin normalde yapmaları gerektiği gibi düz kas hücrelerine farklılaşma yani dönüşme kapasitelerinin prolin ile tekrar arttığı görülmüş.
İnanılmaz. Yani sadece içerideki mekanizmaları onarmakla kalmıyor, hücrenin asıl işini yapma, yani belirli bir doku tipine dönüşme yeteneğini de geri getiriyor.
Aynen öyle.
Hatta kaynaklarda daha da ileri gidildiği, bu tedavi görmüş hücrelerin fibrin adı verilen bir yapı üzerinde uyguladıkları kasılma gücünün arttığının ölçüldüğü belirtiliyor. Bu adeta hücrelerin fiziksel olarak da gençleştiğini, güçlendiğini gösteren bir kanıt. Sanki prolin bu hücrelere yeniden antrenman yaptırıyor gibi.
Hmm. Evet, bu mekanik gençleşme veya fonksiyonel geri kazanım bulgusu çok değerli gerçekten. Çünkü bu prolinin potansiyel etkilerinin sadece tek tek hücrelerin sağlığıyla sınırlı kalmayıp, belki de doku ve hatta organ düzeyinde de iyileşmelere yol açabileceğini düşündürüyor.
Vay canına.
Özellikle yaşla birlikte ortaya çıkan kas gücü kaybı, hani sarkopeni diyoruz, veya doku onarımının yavaşlaması gibi durumları düşündüğümüzde kök hücrelerin fonksiyonlarını iyileştirebilen yaklaşımların ne kadar kritik olduğu ortaya çıkıyor. Prolinin bu alandaki rolü gelecekteki araştırmalar için gerçekten heyecan verici bir kapı aralıyor. Bu sadece yaşlanmayı yavaşlatmak değil, belki de kaybedilen fonksiyonları geri kazanmak anlamına gelebilir.
Gerçekten ufuk açıcı bir tablo çiziyorsunuz. Peki tüm bu bilimsel bulgular ışığında dinleyicilerimiz ne düşünmeli? Yani e, harika hemen yarın prolin takviyesi almalıyım demek doğru bir yaklaşım mı? Kaynaklar bu konuda daha pratik bir öneride bulunuyor mu?
İşte burası önemli bir nokta ve biraz frene basmamız gereken yer. Kaynaklar prolinin potansiyel faydalarını güçlü bir şekilde ortaya koysa da bunun herkes için geçerli, sihirli bir çözüm olduğu anlamına gelmediğini de net bir şekilde belirtmek gerek.
Tamam, dikkatli olmak lazım.
Kesinlikle. Özellikle takviye olarak prolin alımı söz konusu olduğunda durum çok daha karmaşıklaşıyor. Bireysel sağlık durumu, yaş, altta yatan başka rahatsızlıklar var mı, kullanılan diğer ilaçlar, pek çok faktör devreye giriyor.
Kişiye özel yani durum.
Hı, aynen. Kaynaklar daha çok spesifik durumları olan kişilerin, örneğin kanıtlanmış mitokondriyal fonksiyon bozukluğu yaşayanlar, kronik inflamasyonla mücadele edenler, belirgin yaşlanma belirtileri gösterenler veya kök hücre fonksiyonlarında azalma olduğu düşünülenler bir sağlık uzmanıyla görüşerek prolin seçeneğini değerlendirebileceğini ima ediyor.
Hmm, altını çizmek lazım, uzmanla görüşerek ve sadece değerlendirerek.
Evet, anahtar kelimeler burada görüşerek ve değerlendirebileceği. Kendi kendine teşhis koyup tedaviye başlamak kesinlikle önerilmiyor. Yani herhangi bir takviye kullanmadan önce mutlaka doktor veya diyetisyen gibi bir uzmana danışmak şart. Bunu ne kadar vurgulasak az.
Anlıyorum, yani her derde deva bir mucize arayışı yerine kişiye özel, bilinçli bir değerlendirme gerekiyor. Anlaşıldı. Peki takviyeler bir yana, prolini doğal yollarla beslenmemize dahil etmenin yolları var mı? Hangi gıdalarda bulunur bu prolin?
Elbette var. Ve bu her zaman ilk düşünmemiz gereken yol olmalı aslında. Prolin, vücudumuzun aslında kendisinin de üretebildiği, yani esansiyel olmayan bir amino asit. Ama besinlerle alımını arttırmak mümkün tabii ki.
Hmm, nelerde var mesela?
Kaynaklarda da işaret edildiği gibi prolin özellikle kolajen yapısında bol miktarda bulunuyor. Bu nedenle kolajen açısından zengin gıdalar genellikle iyi prolin kaynaklarıdır.
Kolajen zengini gıdalar.
Evet, nedir bunlar? Yumurta, süt ve süt ürünleri, et, balık, tavuk özellikle derisi, jelatin ve tabii ki son yıllarda çok popülerleşen kemik suyu gibi besinler prolin içerir.
Yani dengeli, çeşitli ve protein açısından yeterli bir beslenme planı vücudumuzun prolin ihtiyacını karşılamasına zaten yardımcı olabilir. Beslenme her zaman temel taşı oluşturmalı.
Bu da önemli bir hatırlatma oldu. Takviyeler cazip gelse de temelimizi sağlam atmak, yani beslenmemize özen göstermek gerekiyor öncelikle. O zaman tüm bu konuştuklarımızı bir e, toparlayacak olursak ana çıkarımımız ne olmalı?
Özetle şunu söyleyebiliriz. Elimizdeki kaynaklara dayanarak prolinin yaşlanmayı tamamen durduran sihirli bir değnek olmadığını kabul etmeliyiz. Yani öyle bir beklentiye girmemek lazım.
Gerçekçi olmak lazım.
Kesinlikle. Ancak e, hücresel sağlığımızı yönetmede, hücrelerimizin enerji üretimini optimize etmede, o kritik hücresel temizlik yani mitofaji mekanizmalarını desteklemede ve genel olarak yaşlanma sürecinin hücrelerimiz tarafından nasıl deneyimlendiğini olumlu yönde etkilemede potansiyel bir araç olabileceğini görüyoruz. Yani prolin, hücrelerimizin daha dayanıklı, daha verimli ve belki daha genç kalmasına yardımcı olabilecek önemli bir oyuncu gibi duruyor. Özellikle hücresel onarım, enerji yönetimi ve temizlik süreçlerindeki rolleri göz önüne alındığında.
O halde dinleyicilerimize şöyle bir mesaj verebiliriz sanırım. Eğer son zamanlarda enerjinizin düştüğünü, e, egzersiz sonrası toparlanma sürelerinizin uzadığını ya da genel olarak kendinizi daha yorgun hissettiğinizi düşünüyorsanız, belki de sorunun kaynağına biraz daha derinden, yani hücresel seviyeden bakmak faydalı olabilir.
Hmm, neden olmasın?
Prolin gibi moleküllerin dünyasını ve hücresel sağlığa odaklanmanın önemini keşfetmek, size yaşlanma ve sağlık konusunda yepyeni bakış açıları sunabilir. Bu kaynaklar bize gösteriyor ki, yaşlanma sürecine sadece dışarıdan değil, içeriden, hücrelerimizin ta kendisinden müdahale etme potansiyelimiz olabilir.
Ve belki de kapanış olarak şu düşünceyi zihnimizde döndürebiliriz. Prolin gibi moleküllerin ve onların etkilediği o karmaşık hücresel mekanizmaların sırlarını çözdükçe ve belki de gelecekte bu mekanizmaları daha bilinçli bir şekilde yönlendirebildikçe, sadece ne kadar uzun yaşadığımızı, yani ömrümüzü değil, aynı zamanda bu ömrün ne kadarını sağlıklı, enerjik ve işlevsel geçirdiğimizi, yani sağlık süremizi de temelden değiştirme gücüne sahip olabilir miyiz?
Sağlık süresi. Evet, bu çok önemli bir kavram.
Kesinlikle. Bu sadece bilim insanları için değil, hepimiz için üzerinde kafa yormaya değer, oldukça derin bir soru bence.
Gerçekten de üzerinde uzun uzun düşünülecek bir soruyla bitiriyoruz. Bu kapsamlı ve e, gerçekten aydınlatıcı analiz için çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Ve tabii ki bu derinlemesine yolculukta bize eşlik ettiğiniz için sizlere de çok teşekkür ederiz. Bir sonraki analizimizde görüşmek üzere, hoşça kalın.